Merhaba canlar. Bugün yine aşka dair günün mesajıyla bir aradayız. Bakalım kolektifte nasıl bir çifte rehberlik sunuyor olacak. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için aşka dair günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Önce videoyu izleyen dostlarımız, sizin enerjilerinizi alalım. Bir de ben şunu hissediyorum. Pekala, partner enerjilerinizi alalım. Bu videoyu izleyen dostlarımızın partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bu neymiş? Hadi onu da oraya koyacağım, bir enerji kartı gibi. <clears throat> Orada dursun. Türbülanslı bir ilişki bu. Baştan söyleyeyim. En sonki mükemmel çift enerjisi. Yani siz kötü bir çiftsiniz anlamında değil de en son yaptığım okuma o kadar güzel bir çiftti ki su gibi birbiriyle uyumlu filan. Burada türbülans var. Baştan söyleyeyim, eğer mutlu bir ilişkiniz varsa bu sizin setiniz değildir. Bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir de şunu alacağım. Sırasıyla ilerleyelim. İlk etapta partneriniz tutku dolu hissederken sıcacık, tutkulu, ihtiraslı, coşkulu, yepyeni bir döngüyü başlatma isteği, eylem gücü. En önemlisi bir ilişki söz konusu olduğunda burada en önemli done, burada tutku var. Heves var, motivasyon var. Burada ise sağlıksız bir enerji var. Size ve partnerinize iyilik getirmeyecek, bu ilişkiyi sabote edecek türden bir bağımlılık, güçlü bağımlılık, blokaj enerjisi. Şimdi ne olabilir bunlar? Yelpazesi çok geniş, her zaman anlatıyorum. O yüzden herkes kendisine göre değerlendirsin. Bazıları sizinle uyumlu olacaktır, diğerleri olmayacaktır. Fakat burada sizin yönetmeniz gerekirken sizi yönetir hale gelmiş bir takım bağımlılıklar. Şimdi karşınızdaki bireye karşı biraz manipülatif tutumlar da sergiliyor olabilirsiniz. Bunu da kapsar. Manipülatif olmak, drama yaratarak yönetmeye çalışmak karşıdaki bireyi. Bu da opsiyonel. Ama onun yanı sıra burada korku, kaygı, vesvese, kıskançlık, işte efendim kibir, öfke, öfke patlamaları, işte nedir? Kurban zihniyeti, öğrenilmiş çaresizlik, özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, bazı fiziksel bağımlılıklar bunun içine girebilir. İşte efendim çok uyumak, az uyumak, çok alkol almak, işte kumar bağımlılığı ya da işte ne bileyim mütemadiyen flört etme bağımlılığı. <clears throat> Burada ne var? Burası dediğim gibi hem sizi hem karşınızdaki bireyi hem bu ilişkiyi sabote edebilecek türde özgürleşmeniz gereken, yönetmeyi başarmanız gereken bir takım sert bağımlılıklar. Bir tane de olabilir, birden fazla alan da olabilir. Şimdi kolektif bir açılım bu. Herkes için değişkenlik gösterecektir. Diğer yandan aslında bir şekilde bir duygusal bir varoluş, yani çocuksu bir yanınız olduğu da görülebiliyor burada. İşte fakat toy, yani burada güçlü, karşınızdaki bireye buradaki gibi güçlü destek sunabilecek enerjileri göremiyorum ben burada. Karşınızdaki bireyin güçlü bir dayanışmaya, desteğe ihtiyacı var belli ki. Çünkü burada bu kartı aldım. Bu boşuna değildir. Aslında sağlıklı işbirliği, dayanışma, dengeye ihtiyacı var. Tutkulu bir varoluş, güçlü bir şeyler yaşama isteği var burada baktığımızda. Ama buraya toslamış bir kere. Burada buraya toslanır. Buraya geldiğimizde burası muhtemelen ona yeterli olgunlukta bir aşk gücünü hissettirmiyor muhtemelen. Yani buradaki enerjiyle bana bunu sunabilecek biri yok karşımda gibi düşünüyor. Ayrıca bakın bazılarınız ama aranızda 10 kişi ama 5 kişi kaç kişi ise flörtöz olabilir. Bunu da eklemek istiyorum ve karşınızdaki birey her ne olursa olsun zaten burası çok sert bir çarpışma. Burada neyle karşılaşıyorsa, buradaki coşkuya, motivasyona karşılık burada neye tosluyorsa zaten artık tedirgin hissettiği bir ruh hali. Zihin orada çok bulanıktır. Tedirginlik, stres, kaygı, vesvese, paranoya, varsayımlar, Feci huzursuzluk verici bir hal. Yani en uç noktasında bireyin uykuları kaçar, işte iştahtan kesilir falan filan. Yani müthiş derecede bir kaygı boyutu, stres boyutu oluşmuş orada. Diğer yandan aslında buraya baktığımızda bakın bu ikisi de kavuşum yapıyor. Şimdi kavuşumlar önemli. Aslında burada sizin bir dönüm noktasına gelmişsiniz bu ilişkiyle ilgili. Size bir dönüm noktası verilmiş yüksek zeka tarafından. Artık bu çark daha hayrınıza, daha düzgün bir şekilde bu ilişkinin hayrına dönebilecek bir noktaya gelmiş. Fakat her zaman söylüyorum, buradaki bu çarkın hayrınıza, bu ilişkinin hayrına ve sizin hayrınıza aksamadan dönebilmesi için sizin eylemleriniz ve içsel yeteneklerinizi birleştirmeniz gerekir. Bu çok önemlidir. Şimdi içsel yetenek devreye girdiğinde işte burayı zaten ancak o şekilde alaşağı edersiniz. İçsel yetenek devreye girdiğinde işte sezgilerinizle bağlantı kurarsınız, yüksek benliğinizle bağlantı kurarsınız, hatalarınızın sorumluluğunu üstlenirsiniz. İşte buradaki bağımlılıkların sorumluluğunu üstlenir ve bunların üstesinden gelmeye karar verirsiniz. Ama bunu başarabilmiş olduğunuzu görmüyorum. Üzgünüm. Yani ne yapayım işte arkadaşlar, bazen de böyle oluyor. Her rehberlik kutsaldır. Lütfen sizinle uyumlu ise bu rehberliği kulak ardı, göz ardı etmeyin. Bakın bu enerji size bunu yaptırır. Hemen boş ver der. Biliyorum evet işte şu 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 şey bağımlılıklarım var ama yarın düzeltirim, öbür gün düzeltirim. Burası erteletir sizi. Devamlı gölgeye çekmeye çalışır. Dikkat edin. Kendi bireysel varoluşunuz için en azından dikkat edin. İlişki bir şey, yaşamın bir alanı. Burası sizi bütün hayatın içinde sabote edebilecek güçte bir güçlü bir bağımlılık, güçlü bir blokaj. Hepimizin zaman zaman mücadele ettiği, esareti altında kaldığı, bizi avucuna alan senaryolardır bunlar. İllüzyondur bakın. İllüzyondur bunların hepsi. Burada içsel yetenekler devreye girdiğinde bunların illüzyon olduğunu, bunlardan üstün olduğunuzu, üstte olduğunuzu ve üstesinden gelebileceğinizi içselleştirir ve eylem gücünüzü de buradaki partnerinizin eylem gücü, isteği, motivasyonu gibi ben varım demeniz lazım. Bir, liderlik, cesaret, öncülük, kök çakra. Burası ne? 10. 1 artı 0. 0 ne? İçsel yetenekler ve 0 seçimler yasasıyla çalışır. Olduğun yerde kalacak mısın? İleriye doğru gidecek misin? Şimdi burada siz muhtemelen halen buralarda, buradaki kartı da görüyorum. Takılmışlık yaşıyorsunuz. Partner artık burada duygusal anlamda feci karışık. Burada kalmalı mı, gitmeli mi, olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mı, yapmamalı mı? Müthiş duygusal kalabalıklık sonucunda duygusal konsantrasyon yitirmiş durumda artık burada. Bu ilişkinin içinde ne yöne doğru gideceğini bilmiyor. <clears throat> Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Çaresiz kalmış artık. Burada çaresizlik görüyorum arkadaşlar. Bu üç kart müthiş çaresizlik. Burada bu kadar tutku dolu bir varoluş varken burada artık gittikçe mevzu onun için daralıyor. Alan daralıyor. Yani şimdi zaten buraya geldiğimizde burada bahsettiğim gibi bir inisiyatif kullanmadığınızı burada algılayabiliyorum. Burada burası gölge. Burada bu ilişkiyle ilgili ne yöne doğru gideceğinizi bilememenin dışında önünüzü görmüyorsunuz burada. Burada illüzyon, bakın burası tam anlamıyla illüzyon. İşte Neptünyen bir yapısı vardır buranın. Tam anlamıyla illüzyon. Burada birey geleceğe doğru ilerlemesini engelleyen manasız korku, kaygı, vesveseyle uğraşıyordur. Bağlanma korkunuz mu var arkadaşlar mesela? Böyle bir şey olabilir. Burada bunu görüyorum. Bağlanma korkunuz olabilir. İşte içinizde bir özgürlük kaseti vardır. O özgürlük kaseti çalmaya başlıyordur. Çok değerli bir ilişkiyi bu özgürlük kaseti sayesinde belki defalarca ıskaladınız. Böyle bir kalıp olabilir burada baktığımızda. Nedir buradaki blokaj? Şimdi bütün bunların sonucunda artık karşınızdaki birey, dedim ya, çaresizlik boyutunda artık burası yorgun. Artık perişan olmuş durumda. 100 kilo yükle yokuş yukarı yürüyor, öyle düşünün. Artık tedirginlik, stres, yorgunluk, yani bu ilişkinin duygusal yorgunluğu, ruhani yorgunluğu, zihinsel yorgunluğu had safhada burada. Şişmiş artık. Şişmiş, kelimenin tam anlamıyla şişmiş. Aslında hayali buymuş, bunu istemiş. Zaten burada hayalini kurduğu bir şey olduğu da görülebiliyor. Ve artık onun için bir şeyler zamana kalmış durumda. Yani burayı oldurmaya çalışamayacağının farkında muhtemelen. Buranın tıkandığının farkında ve artık tamamen ilahi akışa, ilahi düzene teslim etmiş durumda burayı. Yani sizi manipüle ettiğini düşünmüyorum burada. Yani hadi hadi olsun olsun, bu ilişki olsun, yapalım edelim. Yani çünkü çok yorgun. Çok yorgun. Hayır, buna rağmen bir şey söyleyeyim mi? Buna rağmen deneyelim, yapalım, yapabiliriz, başarabiliriz diyecek bir partner var karşınızda. Onu da görebiliyorum. Ama ne yaptığını bilmiyorum fakat burası artık ilahi zamanlamaya, her şeyin ilahi akışta kendi zamanlamasında ittirerek, kaktırarak olmaması gerekir burada bir şeylerin. Keşke partneriniz de izleyebilseydi bunu. Yani bu bir çapraz izleyicilerinde olduğu bir açılım olsaydı. Ama o izleyemiyor, siz izliyorsunuz.
O izliyor olsaydı ona derdim ki kenara çekil, dinlen, keyfine bak, kendine onar, burayı serbest bırak. Gelirse gelir, hayırlısıysa gelsin, değilse öte gitsin derdim açıkçası arkadaşlar. Yani üzgünüm. Objektif olmam gerekiyor. Objektif olmam gerekiyor. Bunların açığa çıkması gerekiyor hayatınızda. Yani daha kutsanmış, daha içsel yeteneklerinin açığa, daha iç dünyasıyla bağlantı kurabilen, yüreğinin merkeziyle bağlantı kurabilen, sezgileriyle, işte meleklerle, yüksek, ay konuşamadım, yüksek zekanın, Yaradan'ın kendisiyle bağlantı kurmanız gerekir arkadaşlar. Burada birliğiniz kopar. Burası sizi kopartıyor. Burası sizin Yaradan'la birliğinizi de kopartır. Yüksek benliğinizle de birliğinizi kopartır. Hayatla, varoluşunuzla birliğinizi kopartır. Çatır çatır ayırır böyle. Buna izin vermeyin rica ediyorum. İzin vermeyin. Hayatımın efendisi olduğumu biliyorum. Hayatımı yönetme kudretim için kendime teşekkür ediyorum. Lütfen bir an önce bunu en azından kendiniz için yapın. Az önce de söyledim. Burayı boş verin. Önce herkes önce birey değil mi? Önce kendimizden sorumluyuz. Önce biz tek başınalığımızla tam, bütün ve eksiksiz hissetmeliyiz. Sağlıklı bir bireysel varoluş. Burası sağlıksız bir bireysel varoluş. Affedin beni. Özgürleşin buradan. Bunu hak ediyorsunuz. Ondan sonrası her şekilde güzelliklerle size doğru gelecektir hak ettiğiniz gibi. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.